Neden Saniye ile küssün? Abi onu hiçbir fikrim yok. Ben küs değilim. O benle küs. İzmir'de en son sarıldık. Görüşürüz kanka falan dedik. Bunu yaparız, şunu yaparız dedik. Belli bir süreden sonra bir baktım fotoğrafa gitmiş. Bir baktım Instagram'dan takipten çıkmış. Hiçbir şey demeden, yakın arkadaşlık sanıyordum. Sonra her yerden çıkarmıştı. Ve sonra ben de ne olduğunu anlamadım. Hani hep de anlamak da istedim bir yandan ama olmadı yani. Öyle bir durum. Ya birazcık şey olmuştu. Belli bir durum vardı ve o durumda da böyle alınabileceği bir şey olmuştu. Bana olsa ben arkadaşımla özel olduğu için şey yapmayacağım. Yani arkadaşımla konuşurdum. Alınmış olsam da çözerdim. Hani o kişiye değer veriyorsam. Ama birden her yerden tak tak çıkılması bilmiyorum. Ya yıllardır da konuşulmayan bir konu ama şimdi gelince böyle birden boşluğuma geldi, anlatmaya başladım yani. Detaysız hali bu. Ya ben de tam emin değilim.